Selamünaleyküm. Benim adım Yunus Emre Donanbay. Engelli. Konuşma engellim var. Bana yardım ihtiyacım var. Buradan mafya, mafya babaları olsun, büyük devlet babaları olsun. Buradan Sedat Peker, Alaattin Çakıcı, Cenk, Celik, bir de Hanıma Akkuş ablamız. Bana yardım edebilir misiniz? Ben engellim. Bir sürü borcum var. Bankalar kapımda. Bir yardım istiyorum sizinle. Allah sizden razı olsun. Buradan mafya, mafyalar babasına. Ben engellim. Konuşmam engelli. Ben yardım ihtiyacım var. Yardım edebilir misiniz? Rica ediyorum. Allah baş, başlık eksik etmesin. Sedat Peker, Alaattin Çakıcı, Cenk, Celik. Ben onlara küfür etmiyorum. Onlar benim büyüğüm. Abim olsun, babam olsun. Onlar, onlar büyük benim. Benim için büyük. Ama herkesin için bilemem. Buradan iyi akşamlar, hayırlı geceler. Bana yardım, bir miktar para ihtiyacım var. Bankalar kapımda. Burada devlet, devlet babaları gibi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Ben engellim. Buradan hayırlı geceler, iyi akşamlar.